Sokak çocuğu kimdir? UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, sokak çocukları kavramını çocukların aileleriyle olan ilişkilerinin düzeyine göre 3 kategoride tanımlamaktadır. Grup 1, aileleriyle sürekli ilişkisi olan çocuklar, sokakta çalışan çocuklardır. Günlerini sokakta çalışarak geçirseler de ailelerinin koruması ve denetimi altındaki çocuklardır. Grup 2, aileleriyle zaman zaman ilişki kuran, sokaktaki çocuklardır. Kendilerini halen ana baba kardeşleriyle özdeşleştirmektedirler. Bu çocukların aile bağları zayıflasa da tümüyle kopmamıştır. Gününü sokakta bir şeyler satarak ya da dolaşarak geçiren, geceleri çoğu zaman evlerinde geçiren çocuklardır. Grup 3, aileleriyle hiç ilişkisi olmayan, sokakların, sokağın çocuklarıdırlar. Genelde toplumun en yoksul kesiminin ve parçalanmış ailelerin çocuklardır. Ailelerinden ya zorla ya da kendi istekleriyle ayrılan bu çocuklar günün 24 saatini sokakta geçiren, sokağın çocuklarıdır. Ülkemizde son yıllarda sayıları hızla artan, sokağın çocukları, evinden atılan, kaçan, ailesi olmayan veya ailesi tarafından tamamıyla başıboş bırakılan çocuklardan oluşmaktadır. Yoğun olarak yaşanan göç, işsizlik, ekonomik yoksunluk, yoksulluk ve gelir dağılımındaki adaletsizlik, sokakta yaşayan ve çalışan çocukların suç ile tanışmaları ve suç işlemeleri açısından zemin oluşturan etkenlerin başında gelmektedir. Onlara sahip çıkalım. Yardıma ihtiyacı varsa yardım edelim.